Selamlar herkese. Umarız iyisinizdir. Bugün biz güneşli bir havaya uyandık. Kayseri'de geldiğimizden beri böyle bir havaya uyanmamıştık. Hep sürekli yağmur, rüzgar vardı. Hava sürekli kapalı, bulutluydu. Bugün böyle güneşli bir havaya uyanınca bizim de neşemiz yerine geldi. Kısa kolları hemen giydik. Kaç günlerden beri bereler, işte boyunluklar, kalın sivitler falan böyle geziyorduk. Bugün böyle bir kısa kollara geçiş yaptık artık. Arımız da bugün çok güzel çalışıyor. Sabah açtığımızda, böyle dışarı çıktığımızda çok güzel vızıltıları vardı. Dün harika bir polen topladık. Çok güzel polen taşımışlardı. Bakalım bugün neler yapacaklar. Bugün kesin bal da gelecek çünkü sesler muhteşem geliyor. Yani böyle birkaç haftadan beri umutsuz, ümitsiz duruşlarımız sanırım havaların ısınmasıyla artık böyle bir yoluna girecek, bir neşeye dönüşecek gibi görünüyor. Umarız öyle olur. Güzel geçer sezonumuz. Havaların ısınmasıyla tabii bizim burada hareketliliğimiz de başlayacak. Çünkü arı daha çok çalışmaya başlayacak. Arının daha çok çalışması demek bizim de daha çok çalışmamız demek. Bol bol Ersen çıta çakacak. Ben de onlara bol bol bal mumu yapıştıracağım. Daha sonradan arımıza vereceğiz, örecekler. Tabii bu bal akımına kadar devam edecek. Sonrasında balı bekleyeceğiz. Umarız her şey yolunda gider. Güzel döneriz Kayseri'den. Burada böyle bir böcek istilasına uğradık. Şöyle böcekler var. Baktık sonra internetten. Kavak ağacı böceğiymiş. Ama böyle kovanların içine bile girmeye çalışıyorlar. Kovanların içi bile sırf bunlardan. Çok fazla var şu an.
Baksana karavanın etrafı, üstler, altlar şu anda azaldı bile. Elimizde sivrisinek ilacı vardı, getirmiştik. Kara sinek, sivrisinek olur diye. Onlardan kullandık. Habire alt alta üst üste. Yemin ederim ürüyorlar ya, durmadan ürüyorlar.
Evet, çok fazla varlar şu an etrafta.
Üstümüzde.
Şu an arı sarmıyor, onlar sardı bizi yani.
Evet, çok kötü bir durum. Habire uçup uçup geliyorlar, uçup uçup geliyorlar. Az önce değil mi, karavanın havalansın diye camlarını açtık. Bunları da giyiyoruz, kulaklarımıza falan giriyorlar. Karavanın camlarını açtık az önce havalansın diye, bütün camlardan içeri böcek doldu.
Evet.
Kavak böceği diye geçiyor. Kavak böceklerini istila ediyorlarmış. Şunlara bak.
Kavak ağaçları.
Bak ürüyorlar, habire ürüyorlar bak. Durmadan ürüyorlar böyle kovanların içinde, buralarda. Nasıl olacak bu iş anlamadım. Dolu yani, milyonlarca vardı şu an. Yani şunun üstü altı gözükmüyordu böcekten sabah. Biraz ilaçlayınca geçtiler. Yani havanın güzelliği çok güzel. Yani şortlarımızı falan giydik. Aramıza rahat bakacağız. Aramız çalışıp gelişebilecek. Ama tabii ki her şey düzgün gitmiyor.
Böyle eksileri de çıkıyor işin. Bakacağız tabii, doğa uyandı artık. Biz de dağın başındayız. Türlü çeşit böcek, sinek, örümcek vesaire <laughs> hayvan var. Biz de önlemlerimizi alacağız. Yani hava güzelleşsin de bunlar olsun, sıkıntı değil.
O zaman gidelim attığımız katlara bir bakalım ham petekler ne durumda, ne örmüşler mi örmemişler mi?
Evet, attığımız katlara bakalım. Böyle birkaç tek katlı bozan kovanımız var kendisine. Onlara müdahale edelim.
Hı hı.
Artık iki günde bir, günde bir müdahalelerimize devam edeceğiz. Kontrollerimizi yapacağız. Havalar düzeliyor artık yani. Temmuz dörde kadar her şeyimizi halletmemiz lazım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Arıcı kıyafetlerimizi giydik, çalışmaya hazırız.
Ya geçen seneden beri arıcı kıyafeti konusunda çok sıkıntılar yaşıyoruz. Ya çok çabuk kirleniyor. Yazın hiç hava almıyor, nefes almıyor. Yazın ortasında sırılsıklam oluyoruz. Bu sefer ter kokusuna arı daha çok sarıyor. Üst yıkanmıyor. Çünkü bu başlık çıkmıyor. Çok büyük problem. Sürekli elde yıkayıp fırçalamak durumunda kalıyoruz ve çok çıkmıyor kirleri.
Tabii.
Yani onun için üstümüz başımız böyle sürekli propolis, <laughs> bal mumu lekeleriyle çıkıyoruz karşınıza.
Aynen. Evet. Pislik anlamında kir değil üstümüzdekiler. Hani arıda çalıştığımız için propolistir, bal mumudur, yani o tarz kirlilik göstergesi bunlar ama
Yani eldivenler mesela propolistir <laughs> sırf.
yani çalıştığımızın göstergeleri burada aslında.
Evet. Yani yavaş yavaş profesyonel kıyafete geçmemiz lazım. Şöyle bir araştırmalar yapalım bakalım.
Evet.
Çünkü bal sağımında bu kıyafetler daha da zorlaştırıyor işimizi.
Evet.
Şöyle nefes alan bir kıyafet bulabilirsek bizim için çok güzel olur.
Evet.
Onu da bir araştıralım. Ama önce aralarımıza bakalım. <laughs>
Size şimdi bir tane bitki göstereceğim. Arı bundan felaket ötesi beyaz polen getirdi. Köyün girişinde böyle bir tane tarla vardı. Sırf bunlardan böyle bembeyaz tarla, o kadar güzel görünüyor ki. Arı da bunlardan böyle polen topluyor. İsmini sorduk, çiriş diyorlar. Çiriş otu. Belki başka bir ismi de vardır, ben bilmiyorum. Onu bakmadık internetten ne olduğuna ama bundan çok güzel polen taşıdı arı. Değişik bir bitki, burada gördük ilk defa. Havanın böyle güneşli olması bizim için bugün çok güzel.
Arılarımıza bakarken şimdi burada bir oğul gördük. Oğul aslında istenmeyen bir durum. Şöyle yere düştü. Şunlara konmuştu. Ama çok fazla olunca onu eğdiler. Yere düştüler. Oğul aslında teknik arıcılıkta istenmeyen bir durum. Peki neden istenmeyen bir durum canım?
Hanım arıcılıkta yani oğul işi böyle çeşitli şeylere dayanıyor. Arı sıkışıyor, meme yapıyor, anayı değiştirmek istiyor, eski ana çıkıyor, gevşekken çıkabiliyor. Ana oğula meyilli olabiliyor. Neden istenmeyen bir durum? Şimdi görüyorsun bu bizim ya katlı ya da tek katlı bir kovanımızdan çıktı. Artık o kovan bu sezon bala yetişmeyecek. Bu da bu sezon bala yetişmeyecek. Arılarımız çoğaldı ama bu kovandan çıkan arılar ve bunlar yani senin istediğin gibi bal yapmayacak. Şimdi sen kıştan beri uğraşıyorsun. İlkbahar gelmiş, artık bal sezonuna mesela bir ay kalmış. Arını on çıta ya da yirmi çıta yapıyorsun. Balı bekliyorsun. Bir anda oğul çıkıyor. Senin bütün emeklerin boşa gidiyor.
Bir de e, şimdi böyle söylemişken aklıma bir şey geldi. Bazı firmaların böyle oğul balı diye satıp çok pahalı fiyatlara sattığı bal var.
<laughs>
<laughs> Yani bu sadece bir pazarlama tekniğinden başka hiçbir şey değil. Kesinlikle inanmayın. Hani oğul balı daha vitaminli, işte daha güzel, daha iyi diye bir şey yok. Oğul zaten ilk çıktığı sene bal vermez. Bir dahaki sene de verdiğinde zaten diğer arılardan bir farkı yok. Çünkü zaten o kovanın çıkan anası bu yani. İstenmeyen bir durum zaten. Hani bunun balı daha kaliteli diye bir durum yok. Sadece pazarlama tekniği. Hiç inanmayın öyle şeylere. Daha fazla para vermeyin.
Ya sürekli soruluyor zaten mesela şurada oğul balı var, sizde niye yok? Çünkü oğul bal <laughs> vermiyor. Yani ya da bal verse de aynı kovan.
Aynen, bir de diğerinden fa- evet.
Yani şu anda ana kovanımdan çıktı bu oğul. Bu da bal verecek, o da bal verecek. Hiçbir farkı yok.
Diğerinden bir farkı yok.
Evet, şimdi bu sığır kuyruğunu yatırdı. Kaldıramıyoruz.
Maalesef.
Ben de bağ makasıyla bunu kesmek durumundayım.
Zaten diğerleri içeri girmeye başladı.
Evet.
Normalde kraliçe olduğunda içeri girerler. Kraliçe kokusu olduğunda. Ama şu anda
Şimdi kraliçe bunda büyük ihtimal.
evet.
Şimdi ben bunu bunun içine sirkeleyeceğim. Bayağı da büyük bir oğul çıkmış.
Evet.
Üstünü kapatıyoruz. üç çıtadan fazla yalnız bu arı.
Yani evet.
Şöyle üstünü kapattık. Ağzını açtık. Tamamen.
Yani dediğimiz gibi bu istenmeyen bir durum ama arıcılıkta karşılaşılan bir şey. Hele bu son senelerde çok fazla oğul çıkıyor. Yani kışın bile oğul çıktığı oluyor.
Şimdi bu kovanın
Biz de biz yani biz denetimli tutmaya çalışıyoruz. O yüzden çok fazla oğlumuz çıkmıyor ama hiç de çıkmıyor değil. Çıkıyor yani.
ya o belli olmuyor. Sen arıyı istediğin kadar gevşek bırak, istediğin kadar sıkı gitsin ya da meme olmasın olmasın bu olmasın.
Evet. Genlerin
Eğer ana arı oğula meyilli bir kovandan çoğaldıysa ki öyle olmuş olabilir. Çünkü arımızın geçmişini bilmiyoruz. Burada genellikle yani bu taraflarda, yani bizim bulunduğumuz bölgede aşılama yapan istisna genellikle oğuldan arı çoğaltıyorlar. Bu sefer ana arı oğula meyilli oluyor. Bakın gördünüz, <laughs> balın gelmesine bir ay var, bu kovan bölündü. Yani şu anda diyorum ki inşallah sekiz dokuz çıtalı bir aradan çıkmıştır. Katlı aradan çıktıysa ki belli katlı aradan da çıkmış olabilir. Bu o kovan bitti. Katı indireceğiz. Devam.
Tamam. Orada kalsın. Biz gidelim tekrar çalışmaya devam edelim.
Evet. Bu girer içeri.
Hı hı, girsin.
Gir oraya.
Arı bugün biraz saldırgan. Kaç günlerdir kovanın içinde tabii yiyecek bir şey bulamadı. Şimdi dışarı çıktı, bir şeyler buluyor. Ama tabii yine de arada kıskananlar mı diyelim, aç olanlar mı diyelim, bize saldırmayı ihmal etmiyorlar. Şimdi karavana girebilmek için de Ersen üstündeki saldıranlardan kurtulmaya çalışıyor. Biraz uzak duruyor buradan.
Karavanımıza ve bize en yakın ağaca geldik şimdi. Böyle minnoş, minik bir ağaç. Alıç ağacı. Çok güzel görünüyor. Sonra minik minik meyveler verecek. Artık biz de çalışırken izleriz.
Arılar dağıldı birkaç tane. Dinlenelim.
Bakalım Ersen'i bugün kafadan kaç arı sokmuş? Hmm, bugün az aşkım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yani şu gördüklerinizin hepsi arı iğnesi.
Bugün hep yüzüme geldiler.
Evet, bugün kafadan az darbe yemişsin.
Hı.
Tabii onun altına başka şapka taktığı için işlemiyor.
Hmm, yoksa çok kötü oluyor, evet.
Ama <laughs> evet, takmasa bayağı bir darbe olacak yani.
Çünkü belli olmuyor. Kafanın belli yerlerinden soktuğunuz zaman gözünüz şişiyor, burnunuz <laughs> şişiyor böyle.
Evet. Benim kafamda yok değil mi?
Sen de yok. Bana geliyorlar. Ben çok terliyorum ya.
Evet evet.
Büyük ihtimal ter kokusunu sevmiyorlar.
Sağım çadırımızı kurmaya başladık. İçerisinde polenlerimizi kurutacağız. Aynı zamanda malzemelerimizi koymak için ek bir yer olmuş olacak. Bakalım.
Gitgide meraya hakimiyet kurmaya başladık. Kosko- evet, koskoca köy merasına sığamıyoruz yani.
Kovacaklar köyden bizi. Bir de iki köyün tam sınırındayız. Yani bir tarafımız şu karşıki köyde, bir tarafımız bu köyde.
İki köyün merasını da kapsadık. Şimdi dedik ki böyle yakın kuralım. Çok rüzgar olduğu için, yani arada çok rüzgar çıktığı için en azından birbirlerine böyle rüzgar kesici görevi de görürler. Sağım olacağı zaman zaten biraz daha arılarını o tarafa götüreceğiz. Şimdilik eşyalarımızı korusun, içerisinde işte işlerimizi yapalım diye bu tarafa kuruyoruz.
Tamam.
Hobidik diye kurduk çadırımızı. Şimdi Ersen hemen çakıyor kazıkları da rüzgar götürmesin diye. Güzel oldu.
Geldik zurnanın zort dediği yere.
Ben diyecektim ki şimdi tam böyle içimden güzel bir şarkı mırıldanıyorum diyecektim. Sen zurnanın zor dediği yere geldik diye girdin cümleye.
<laughs> Bakalım otuz metre ip yetecek mi?
Bakalım.
Bu sene eldivensiz maskesiz dolaşamayacağız galiba rahat rahat ha. Ne diyorsun?
Evet, yani aralara yine uzağız bayağı ama şu an büyük ihtimal e, çok soğuk havadan çıktıkları için biraz hırçınlar. Daha ne kadar devam eder bilmiyorum ama bu aralar şapkasız eldivensiz dolaşamıyoruz.
Sürekli sokuyorlar, ellerimden sok.
Şu yolun girişine arı ovası diye tabela asacağım. Bizim burada olduğumuz belli olsun. Bak arılar geldi. Allah!
Allah elimizden sokacak. Allah elimden sokacak diye çok korkuyorum. Çünkü benim elimden soktuğuna direkt şişiriyor. O yüzden şimdi böyle kıyafetimin içine aldım ellerimi. Rüzgar çıktı yine. Az önce arı elimi sokmasın diye sakladım dedim ama sonra bir anda yine bir arı geldi ve yine soktu. Şişmeye başladı hemen elim. Biraz sonra böyle davul gibi olur. Alerji hapı içiyorum. Biraz sakinleştiriyor. En azından kaşıntısını falan alıyor. Şimdi çadırımızın son halini gösterebilirim. Şöyle etrafına taşlar bulduk. Gittik böyle tarla kenarlarından topladık. Sağlama aldık çadırı. En azından rüzgar çıktığında uçmaz dedik. Her tarafını bu şekilde döşedik. İçeriye de pazar tampetimizi kurduk. Ben şimdi bir tane çarşaf serdim temiz. Onun üzerine çuval keseceğim. Çuval koyacağım. Sonra da polenlerimizi üzerine koyacağım kurutmak için.